CHP'li Burak Erbay dokunulmazlığının kaldırılması için hazırlanan fezlekeye rağmen kapı kapı dolaşmaya devam ediyor. Erbay, Erzurum'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu'na ve miting için toplanan yurttaşlara yönelik yapılan saldırıyı kınadı.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz.
Uzakta unutulmuş kardeşim.
Kilosu 30 lira. 2 kilo geliyormuş 60 lira.
Gel yan yana yürüyelim.
5'e bölsen dilim 10 liraya geliyor arkadaşlar.
Sana söz gerçekten yaşamaya başla diye geliyoruz.
AKP'nin vatandaşı getirdiği durum bu.
Dünyanın bir ucundan anne ben dönmem diyen evlat. Sana söz içinde öyle bir umutla döneceksin ki geliyoruz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana